Herkese merhaba. Karşılaştırmalı Almanca kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Konjunktiv zwei konusunun dördüncü videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda arkadaşlar werden fiilinin Konjunktiv zwei çekimi olan würden ile nasıl cümlelerin oluşturulduğunu ve cümleye ne gibi anlamlar kattığını beraber işleyeceğiz. Ancak konuya ve örnek cümlelere geçmeden önce her zaman olduğu gibi Konjunktiv zwei ile ilgili bilinmesi gereken bazı temel bilgileri videonun başında paylaşmak istiyorum. Daha önceki Konjunktiv zwei ile ilgili videoları izleyen arkadaşlar bu bölümü geçebilir, direkt örneklerden, konu anlatımından e, izlemeye başlayabilirler. Evet arkadaşlar, e, konuya geçmeden önce e, yukarıda sıralamış olduğumuz sorulara e, cevaplar vermek suretiyle bu temel bilgileri e, paylaşalım. Konjunktiv zwei nedir, nerede, niçin ve nasıl kullanılır? Konjunktiv zwei Almanca'da insanların tahmin, tavsiye, rica ve pişmanlıklarını, istek, dilek, temenni ve irreal hayallerini söylemek istediklerinde veya bir ihtimalden bahsetmek istediklerinde konuşmalarına kibarlık ve nezaket katmak için kullandıkları cümle kalıbıdır. Bu cümle kalıbı cümle içerisinde kullanılan fiillere göre kendi içerisinde beş gruba ayrılır. Bu fiillerin Konjunktiv zwei'da kendilerine has çekimleri vardır. Evet arkadaşlar, beşe ayrılır dedik. Bunların neler olduğunu da bir görelim. bir. Konjunktiv zwei mit Modalverben. iki. Konjunktiv zwei mit haben. üç. Konjunktiv zwei mit sein. dört. Konjunktiv zwei mit werden ki bugün arkadaşlar bu konuyu işleyeceğiz. beş. Konjunktiv zwei mit Vollverben. Arkadaşlar, biz bütün videolarımızda Konjunktiv zwei oluşturan fiillerin e, şimdiki zaman, e, geçmiş zaman ve Konjunktiv zwei çekimlerini karşılaştırmalı olarak bir tablo şeklinde veriyoruz ki karıştırmayalım biz bunları. Çünkü her bir e, çekimde cümleye farklı bir anlam katmaktadır. E, werden fiilinin arkadaşlar Präsens çekimi şu şekilde. Ich werde, du wirst, er sie es wird, wir werden, ihr werdet, sie werden, sie werden. Werden fiilinin Präteritum şekli ich wurde, du wurdest, er sie es wurde, wir wurden, ihr wurdet, sie wurden, sie wurden. Konjunktiv zwei çekimi arkadaşlar werden fiilinin şöyle. Ich würde, du würdest, er sie es würde, wir würden, ihr würdet, sie würden ve sie würden. Evet arkadaşlar, werden fiilinin bu şekilde üç çekimini bir arada tabloda gördükten sonra bir de örnekler üzerinde karşılaştırmalı olarak görelim. Bakalım cümleye e, ne gibi anlamlar katıyor ve cümlede nasıl kullanılıyor. Örnek cümlelere geçmeden önce e, bir not paylaşalım, bir not, e, hatırlatma.
E, werden fiilinin yardımcı fiil olarak kullanıldığı cümlelerde cümle sonunda bir fiilin infinitif veya Partizip zwei hali kullanılmalıdır. E, Partizip zwei dediğimiz şey fiillerin geçmiş zaman çekimidir. Örnek verelim arkadaşlar. Birinci cümlemiz Ich werde eine Pizza essen. E, werden fiili yardımcı fiil olarak kullanıldığında cümleye gelecek zaman anlamı katar. Futur eins dediğimiz e, işte Almancadaki zaman dilimi arkadaşlar. Ben bir pizza yiyeceğim. Bu tür bir cümlede arkadaşlar werden yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Cümlenin sonundaki essen fiili ise infinitif olarak kullanılıyor. Ee, geçelim ikinci örneğimize. Ich wurde gestern operiert. Burada da arkadaşlar e, Präteritum halini görüyoruz. Bu cümlede de arkadaşlar e, cümleye şu anlamı katmıştır. Ben dün ameliyat edildim. Bu e, pasif bir cümle. Pasif cümlelerde de arkadaşlar wurden fiili ve cümlenin sonunda Partizip zwei e, oluyor. Partizip zwei burada operieren diye bir fiilimiz vardır. O fiilin e, Partizip zwei şekli operiert. Değerli arkadaşlar, burada Almanca ile Türkçe arasındaki küçük bir e, anlam farkından da bahsetmek istiyorum. Almanca, e, Türkçe'de biz deriz ki ben ameliyat oldum. Ancak Almanca'da e, şöyle bir e, şey a, anlam var. Yani ben kendim ameliyat olamam. E, beni birileri ameliyat edebilir. E, bu nedenle bu cümlenin tam olarak Türkçe'ye çevrilmesi ben dün ameliyat oldum değil, ben dün ameliyat edildim. Yani Türkçe'ye çevirdiğimizde biraz garip oluyor ama e, çünkü biz Türkçe'de diyoruz ben ameliyat oldum, işte kızım ameliyat oldu. Ama öyle değil, ben ameliyat edildim veya kızım ameliyat edildi şeklinde. Çünkü pasif bir cümle bir başkası tarafından yapılıyor. E, bu konuyla ilgili pasif konusu da arkadaşlar biz daha önce anlatmıştık. E, bu konuyla ilgili eğer videolarımızı da izlemek isterseniz arkadaşlar e, kanalımızda bunlar mevcuttur. Geçelim werden fiilinin arkadaşlar konjunktiv zwei şekli. O da würde idi. Werden fiili konjunktiv zwei'da da kullanıldığında mutlaka ama mutlaka cümlenin sonunda arkadaşlar infinitif yani yalın halde, mastar halde çekimlenmemiş bir fiilin olması gerekiyor. Ee, örnek cümlemizi okuyorum. Ich würde gern ein Pizza essen. Ne dedik şimdi burada arkadaşlar? Ben bir e, pizza yemek istiyorum. Evet, e, üçünü bu şekilde karşılaştırmalı olarak gördükten sonra artık e, werden fiilinin e, konjunktiv zwei çekimleri, cümle kalıpları ve cümleye katmış oldukları anlamlara geçebiliriz. E, dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar önce bir cümlemizde özne oluyor bu cümlenin yapısında. İkinci pozisyonda e, würden fiili. Daha sonra cümlenin sonunda bir e, Yalın halde, mastar halde fiilimiz olmaktadır. Cümlenin yapısı bu şekilde. Cümleye tabii farklı anlamlar katabiliyor. Ne, anla, ne gibi anlamlar kattığını örneklerle görelim. Bir, geleceğe dair istek ve hayalleri dile getirmek için kullanılabilir. Birinci cümlemiz veya birinci örneğimiz Helmut würde gern eine Ausbildung machen. Bu cümlemizin Türkçesi Helmut bir meslek yapmak istiyor. E, bu cümleleri Türkçe'ye çevirirken arkadaşlar istiyor e, manasında çek, e, çekimliyoruz. Çünkü bu bir isteği, bir dileği e, ifade ettiği için bunu Türkçe'ye çevirirken tamamen istemek şeklinde, istiyor şeklinde çevirebiliriz. İstiyoruz şeklinde çevirebildiğimize göre demek ki würden'ün dışında başka bir şekilde de kullanabiliyoruz. Tabii ki kullanabiliriz. Mesela Helmut möchte gern eine Ausbildung machen. Yani burada würden kelimesi möchten de biliyorsunuz wollen fiilinin e, yani konjunktiv zwei şeklidir ve işin içerisinde naziklik, e, kibarlık katmak için kullanılır ama würden yani diyebiliriz ki nezaketin zirve noktası, artık nezaketten kırıl, kırılma noktası. E, würden bu şekilde cümleye daha nazik, daha kibar bir anlam katmaktadır. Evet, geçelim e, ikinci cümlemize. Meine Eltern würden ihr Haus verkaufen. Ne diyoruz? E, benim e, ailem, e, ebeveynlerim e, evi e, satmak istiyor. E, geçelim üçüncü cümlemiz. Ich würde im Sommer in die Türkei fahren. Burada da ne diyoruz arkadaşlar? Ben yazın e, Türkiye'ye e, gitmek istiyorum. E, geçelim. E, Sie würde gern einen Tisch reservieren. Bu cümlenin Türkçesi ise şöyle arkadaşlar. O bir masa ayırmak istiyor, rezerve etmek istiyor. Evet, e, geçelim. Bakalım başka cümleye ne gibi anlamlar katıyor. E, werden fiilinin konjunktiv zwei şekli olan würden cümleye kibarca soru sormak anlamı katıyormuş. Bakalım örneklerimize. Würdest du mir bitte das Salz geben? Bu cümlenin Türkçesi lütfen bana tuzu verir misiniz? E, dikkat ederseniz arkadaşlar e, verir misiniz dediğimize göre bir soru soruyoruz. E, soru sormanın Almanca'da farklı şekilleri vardır. E, mesela können fiilini kullanabiliriz. Eğer e, nazik, na, kibar olmak istiyorsak könnten diyebiliriz. Könnten Sie mir bitte das Salz geben? Fiili başa getirebiliriz. Veya arkadaşlar e, würden e, fiiliyle yaparız. Würden fiiliyle yaptığımızda da dediğimiz gibi cümleye bir başka e, kibarlık anlamı katmış oluyoruz. Ee, geçelim ikinci örneğimize. Würden Sie bitte einen Moment auf uns warten? Bu cümlenin Türkçesi ise şöyle arkadaşlar. Lütfen bizi biraz bekler misiniz? Ee, cümlenin başında kullandık würden e, fiilini. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz e, Almanca'da eğer biz soru sormak istiyorsak e, fiilleri cümlenin başında kullanıyoruz. Burada da werden e, fiilini cümlenin başında kullanmışız. Cümlenin sonunda warten fiili var. Mastar halde kullanmışız. E, ve cümleye e, Yani ne yapmışız? E, kibar bir soru cümlesi oluşturmuşuz. E, einen Moment demek arkadaşlar kısa bir süre demektir. Auf uns bizi, e, lütfen bizi biraz e, bekler misiniz demek istiyoruz bu cümle ile. Evet, werden fiilinin konjunktiv zwei çekimi olan würden fiilinin cümleye katmış oldukları anlamları incelemeye devam edelim. E, cümleye e, tavsiye anlamı katabilir, tavsiyede bulunmak için kullanılabilir. İlk cümlemiz, ilk örneğimiz An deiner Stelle würde ich mehr für die Prüfung lernen. Arkadaşlar önce cümleyi yapısı itibariyle inceleyelim. Würden fiilini e, ikinci pozisyonda görüyoruz ve cümlenin sonunda lernen infinitif halde bulunuyor. Bu cümlenin Türkçesi ise arkadaşlar e, senin durumunda veya senin durumunda olsam ben e, sınava daha çok çalışırım veya daha çok çalışırdım e, şeklinde bu e, karşımızdaki muhataba bir tavsiyede bulunuyoruz. İkinci cümlemiz Wenn ich du wäre, würde ich ein bisschen Geld sparen. E, bu cümlede arkadaşlar iki tane konjunktif var. Birisi wäre, diğeri würde. Wäre sein fiilinin konjunktiv zwei şekliydi arkadaşlar. E, würden ise e, werden fiilinin. E, cümleyi yapısı itibariyle incelediğimde arkadaşlar e, iki tane cümlemiz var. Birincisi wenn ich du wäre, wäre fiili wenn bağlacından dolayı e, cümlenin sonuna gitmiş arkadaşlar. Daha sonra e, ikinci pozisyonda würde fiili var ve cümlenin sonunda sparen e, fiili var. E, infinitif halde sparen para biriktirmek veya tasarruf yapmak manasında kullanılıyor. Bu cümlenin Türkçesi ise şöyle arkadaşlar. Ben senin yerinde olsam daha çok para biriktiririm. Ee, bir insana e, para biriktirmesi gerektiği konusunda bir tavsiyede bulunuyoruz burada würden e, fiiliyle. Geçelim arkadaşlar. İrreal durumları belirtmek için kullanılabilir würden konjunktiv zwei'da. Ee, örnek cümlelerimiz Wenn Ahmet arbeiten würde, würde er reich werden. Bu cümlenin Türkçesi şöyle arkadaşlar. Eğer Ahmet çalışsa zengin olur. Ee, irreal, gerçek olmayan bir durumdan bahsediyoruz. Gerçek olan, real olan durum nedir? Ahmet çalışmıyor ve zengin değil. Geçelim arkadaşlar. Wenn Lisa im Lotto gewinnen würde, würde sie ein Haus kaufen. Burada da arkadaşlar yine irreal bir durumdan bahsediyoruz. Bu cümlenin Türkçesi eğer Lisa e, lotoyu da kazanmış olsa e, veya kazanırsa bir ev almak e, istiyor veya bir ev alacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu cümlede de irreal bir durumdan bahsediyoruz. Eğer Lisa e, lotoda kazanırsa diyoruz. E, bir ev alacak veya almak istiyor. Tabi würden fiili arkadaşlar ya da werden fiilinin konjunktiv zwei şekli olan würden cümleye başka başka anlamlar da katabilir. Ancak en genel, en temel e, haliyle, en sık kullanıldığı haliyle cümleye bu anlamları katıyor ve cümlede bu şekilde kullanılmaktadır. Şimdi geçelim bakalım anlamış mıyız bölümünü. Evet, e, bu bölüm için üç tane cümlemiz var arkadaşlar. Birincisi, beni sonra arar mısın? Bir soru cümlesi. E, ikincisi, güneş çıkarsa gezintiye çıkarım. Bir şart cümlesi. Üçüncüsü, sana gerçekten yardım etmek isterim ama zamanım yok. Arkadaşlar bu cümleleri Almanca'da çok farklı şekillerde söyleyebiliriz. Ancak biz burada arkadaşlar werden fiilinin konjunktiv zwei şekli olan würden'i kullanacağız. Evet, ben birinci örnekten itibaren başlayıp cümleleri ekrana getireceğim. Siz de bu esnada arkadaşlar videoyu durdurup yazmış olduğunuz örneklerle karşılaştıracaksınız. Birinci cümlemiz Würdest du mich später anrufen? Evet, dikkat ederseniz soru cümlesi, ya nein sorusu cümlesi diyoruz biz bunlara, cevabı evet veya hayır olan soru cümleleri. Bu tür cümleleri arkadaşlar ne yapardık? Fiili başta kullanırdık. Burada da würden fiilini başta kullanmışız. İkinci tekil şahsa göre çekimlemişiz. Cümlenin sonunda ne var arkadaşlar? Anrufen fiili yalın halde. E, beni e, daha sonra arar mısın diyoruz. Birisi telefon ediyor size. Siz o esnada e, meşgulsünüz ve ona e, kibarca e, beni daha sonra ara diyeceksiniz. Bu cümleyi bu şekilde e, kurabilir, ona bu şekilde söyleyebilirsiniz. Peki ikinci cümlemiz, güneş çıkarsa gezintiye çıkarım. Bunu da arkadaşlar würden fiiliyle şöyle yapabiliriz. Wenn die Sonne scheinen würde, würde ich spazieren gehen. Ee, bir e, şart cümlesi. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Ee, birinci cümlemizde die Sonne, die Sonne arkadaşlar üçüncü tekil şahıs oluyor. Yani sie, o. E, würden fiilini ona göre çekimledik. Yan cümle olduğu için e, fiili sona attık. Daha sonra ikinci cümleye de e, fiil ile başladık arkadaşlar. Würde ich spazieren gehen. Güneş çıkarsa gezintiye çıkarım. Ee, ve üçüncü cümlemiz arkadaşlar. Ich würde dir wirklich helfen, aber ich habe keine Zeit. Bu cümlede de arkadaşlar ben gerçekten sana yardım etmek isterim veya yardım ederim ama zamanım yok demiş olduk ve cümlemizi arkadaşlar ne yaptık? Ee, würden fiiliyle oluşturmuş olduk. Dediğim gibi arkadaşlar bu cümleleri başka şekilde de söyleyebiliriz ama eğer würden'i kullanacaksak bu cümleler bu şekilde oluşturulur. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. İnşallah sizin için faydalı bir e, video olmuştur. Ee, kanalımıza abone olmak suretiyle arkadaşlar e, bize yardımcı olabilir, bize destek olabilirsiniz. Bu nedenle sizden e, kanalımıza e, abone olmanızı rica edeceğiz. Tabii yorum e, yap, yazmanızı içeriklerle ilgili ve e, videolarımızı likelamanızı da unutmamanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Konu ile ilgili diğer videolarımızı da ekranda görüyorsunuz. E, konu bütünlüğü olması açısından e, diğer videolarla birlikte izlediğinizde eminim e, Konjunktiv zwei konusunu e, büyük bir e, oranda halletmiş olursunuz. Bir sonraki videoda arkadaşlar Konjunktiv zwei konusunun son bölümünü anlatacağız. Bir sonraki videoda da buluşuncaya kadar arkadaşlar hepinize sağlık, sıhhat ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.